Önce ben kalıbı kontrol ederim. Bazı hastalar kesiyorlar.
Arkadaşlar direkt kar lastiği mantığı <laughs> kalıba böyle atölyede e, ufak izler yaptırıyorum.
Önden gelen seslerin yüzde ellisini alıyor, arkadan gelen seslerin yüzde ellisini, yandan gelen sesleri almıyor.
Odikom.
Şu da bir alternatif olabiliyor arkadaşlar. Bu e, kalıp negatif izden pozitif kalıba döndürüldüğünde biz işte senin söylediğin lak atımı var ya, bazen de tam tersi lak attırmıyoruz.
Hı hı.
E, lak atılınca malzeme daha çok deforme oluyor ama hani vücut ısısıyla beraber daha kolay, daha çabuk yapışıyor kulağa.
Genleşiyor biraz.
Evet. O yüzden o da bir fayda olabilir. Bu tamamen deneyeceksiniz. Hasta hangisinden fayda görecek? Ee, ona bakarak, ona göre karar vermek lazım.
Hocam şeyi sormak istiyorum, onu merak ettiğimden soracağım. Bazen kalıbı alıyorlar, ağız açıp kapıyorlar iki üç kere. Hani sizce böyle bu ısırıp sonuna kadar almak mı daha faydalı yoksa kalıbı normal alıp ya bir ağzınızı iki üç kere açıp kapar mısınız demek mi daha faydalı?
Yani şöyle, e, ağzını açıp kapatmanın bana çok faydası olur mu? Çok öngöremedim. Hiç böyle bir uygulama duymadım.
Kalıp aldıktan sonra.
Aa yok.
Mesela kalıbı sıkıyorsunuz. Ben şubede çalışırken bir arkadaşım dedi. Ağzını bir kere açıp kapatır mısın? Yani oradaki o acaba şey mobilizasyonu mu sağlıyor aslında? Sızdırmazlığı mı sağlıyor?
Yani şöyle, malzeme çok yumuşakken belki basınç farkıyla beraber dış kulak yolunu oynayan şekline dönebilir ama yani gene de e, nihayeti e, iz alırken siz sabit bir çene eklemini mobilize ettiğinizde, aralığınızı açtığınızda e, çeneyi e, zaten dış kulak yolu o şekle gireceği için devam.
Hmm. Direkt belirginleşiyor o şey.
Tabii yani tekrar açıp kapatmaya bir gerek var mı ya da bilemedim, faydası ben hiç denemedim, bilmiyorum onu.
Yok. Gürültü düşürücü özelliğinden de bahsetmek istiyorum size. Bu özelliği zaten özellikle RAM testi ve box testlerinde zaten ölçebiliyoruz. Ee, hani ölçtüğümüz zaman özellikle bizim cihazlarımızda e, gürültü düşürücüyü hani direkt olarak açtığımızda tam bir şekilde on beş adet desibel açtıysak direkt on beş desibel gürültüyü aslında baskıladığını gördük. Yani biz bunu RAM testinde de zaten ölçebiliyoruz.
Ha, Register so- bu işlemin sonucunu R A M'de görebiliyorsun.
Aynen öyle. Gürültü düşürücüyü ben şöyle anlatıyorum şubelere. Diyorum ki siz şubede otururken şubede hocam e, uyarlama odasından dışarı genelde bir cam açılır. Bir cam olur. Bu camın üstünde de genelde reklam giydirmesi olur.
Hı hı.
Reklam giydirmeli camlar olur.
One Vision.
One Vision'lar hocam. E, genelde bu reklam giydirmeli camlar derim ki siz oturduğunuz yerden dışarı baktığınızda dışarıyı net olarak göremezsiniz. Ne olur? Bir reklam giydirmeli cam olur hani sonuç olarak. Tam Full H D göremiyorsunuz.
Ama ne olur? Dışarıdan gelen bir güneş ışını sayesinde, yani oradaki giydirme sayesinde güneş ışını sizin gözünüze gelmez ve sizi rahatsız etmez. Sizi aslında zararlı güneş ışınlarından korur fakat dışarıyı net olarak görememenizi sağlar. Aslında gürültü düşürücü de öyle bir özellik. Bizi çevreden gelen yüksek şiddetteki seslerden korur ama işitme cihazının ses kalitesini bir miktar bozabilir. Bu nasıl olur? Çok fazla arttırdığımızda ses kalitesini etkileyebilir. Yani ne olur? Buradaki tüm gürültü düşürücü. Bakın hocam, burada frekans bandında diyor ki altışar desibellik bir baskılama yapıyorum diyor.
Hı hı.
Ben bunların tamamını arttırdığımda evet, çevredeki gürültüyü baskılıyorum ama biz ne yap ne istiyoruz hocam? Hani gürültü seslerini de alsın, seslere alışması açısından başlangıçta diyoruz. Evet, gürültü seslerini de alsın ama burada cihazın ses kalitesini bu sefer etkileyip gürültü düşürücüyü daha ön plana alabiliyor. Biz ne yapıyoruz hocam genelde? Diyoruz ki işte hangi genelde ortamlarda bulunuyorsunuz? İşte diyor, diyor ki mesela e, dışarıda araba gürültüleri beni rahatsız ediyor. Hani bu tür trafik ortamlarında çok fazla bulunuyorum. Bize diyoruz ki tamam, trafik ortamlarında çok bulunuyorsan genelde bu araba gürültü, motor gürültüleri hocam kalın frekans bölgesinde bulunuyor. Diyorum ki o zaman ben spesifik olarak buradaki kalın frekans bölgelerini biraz daha arttırayım. Orta ve yüksek frekansları sabit bırakayım. Yani ne yapayım? Kalın frekans bölgesindeki gürültü baskılamayı biraz daha fazla tutsun. Orta ve yüksekleri daha sabit tutsun. Bazen şöyle yapıyorlar hocam. altı dört iki şeklinde kalından alçağa düşüyor.
Hı.
Bazen kalından açıp ortayı düşürüp yüksekten açıyorlar. Hani biz temelde şöyle diyoruz. Hani genel. Genelde eğer işte araba gürültüsü rahatsız ediyorsa biraz daha kalınları aç. Kalınları baskılasın. Ya da diyelim ki hastanın kalın cihazı uygulaması kişiden kişiye yani değişebilen şeyler. Hani uygulama e, sonuç olarak. E, bu yüzden bunu deneyimleyerek görmek aslında daha önemli. Yani ben gelirim burada birkaç saat anlatırım, e, geçerim. Ama sizin bunu irdelemeniz, sürekli olarak kullanmanız, hasta görmeniz hocam. Hasta görmek çok önemli. Yani ben bugüne kadar birçok yerde çalıştım, birçok hasta gördüm. E, o yüzden tecrübelerimi size mümkün mertebe aktarmaya başladım. E, umarım sizler de gelecekten istediğiniz yerde işitme cihazı sektöründe güzel yerlere gelirsiniz. Hocam size de çok teşekkür etmek istiyorum bu program için. E, sizlerle buluştuğumuz için. E, biz Ear-Technic olarak çok memnun kaldık. Çok teşekkür ediyoruz hocam. İnşallah yine projelerde görüşürüz tekrardan.
Seve seve.
E, bu tür projeler arkadaşlar özellikle hani ben de öğrenciliğimde de birçok etkinliğe katıldım. E, ODİKOM projesi özellikle e, odyoloji kökenli, yani odyoloji öğrencileri ve odyometri öğrencileri için çok faydalı olabileceğini düşünüyorum. Hani bu şekilde sizlerin farklı firmaların adaptasyon fitting programlarını görmeniz ve diğer içeriklere erişebilmeniz e, çok değerli bir şey olduğunu düşünüyorum. O yüzden size de çok teşekkür ediyorum hocam.
Aa, biz teşekkür ediyoruz Furkan.
Tekrardan.
Ee, Geldiğin için, bizimle e, paylaştığın bilgiler için. Arkadaşlar ek bir bilgi sadece. E, Odikom YouTube hesabından e, bu videonun tamamına ulaşabileceksiniz. Artı e, süreçlerle alakalı kafanıza takılan, uygulama programıyla alakalı kafanıza takılan herhangi bir şey olursa da altına yorumlar kısmında paylaşırsanız biz Batuhan'a danışacağız.
Evet.
E, kendisine e, uygun cevabı alıp tekrar sizlerle de cevabını paylaşacağız. Bilginiz olsun. E, Odikom'un YouTube hesabını, Instagram hesabını takip etmeyi unutmayın. E, bir sonraki yayında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Odikom.
Evet. İçeride çok ses yapmayın, olur mu sizden ricam?
İyiyim hocam.
Teşekkür hocam. Ben buradayım bile.
Tam fokuslanmıştım.
Özür dilerim. Teknik hatası.
Pekala.
Post size. Yakın çekim alıyoruz galiba.
Evet.
Şöyle mi göstereyim?
Hı hı.
Şöyle. Şey yapayım, başlayayım mı yoksa? Vallahi geçen bir saat dedim iki saat sürdü.
Biraz ara verelim mi?
Bu sesi duyduğumuzda pili bitti.
Aynen.
<laughs>